Çocuklar oyunla büyür. Yazın sıcak günlerinde merak, eğlence, öğrenme ve yepyeni deneyimlerle dolu bir tatil her çocuğun hakkı. Çocukların yemyeşil bir doğa içinde arkadaşları ile sosyalleşerek her öğrenme alanındaki uzman eğitimciler eşliğinde yaş ve gelişim düzeylerine göre kategorilendirilmiş içerikler ve oyunlarla dolu bir tatil geçirmesine ne dersiniz? Her hafta farklı bir temada yaratılan farkındalıkla başlayan, gezilerin, deneylerin, sanatın ve yüzmeden biniciliğe sporun her halinin programlandığı yepyeni bir Busy Kampüs tatili için muhteşem bir hazırlık yaptık. Kidsdorf'ta yıl boyunca olduğu gibi yazın da Türkçenin yanında İngilizce ve Almanca kampüsümüzün doğal iletişim dilleri olacak. Çocuklarımızın her gün farklı dilde hikayeler, oyunlar, şarkılar ile karşılaşacakları bu tatil tasarımının bizler de bir parçası olacağımız için çok heyecanlıyız. Sizleri de bu heyecanımıza ortak olmaya davet ediyoruz.